Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mürşit kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Dostlar yeni kampanyalar geldi. Hem onlardan küçük bir bahsedelim hem de kadroyu kuralım. Bu arada kendisi bir tane zaten Showtime'ı bulmuş. Hemen burada birlikte kontrol edeceğiz kimi bulduğunu. Toplamda gördüğünüz gibi 150 top 84 kalmış. Hemen şöyle bakalım isterseniz kimi bulduğunu. Çünkü o şu anda kadroda olacak. Eğer 1500 like geçersek de ne yapıyoruz dostlar? Hemen ilk maçını çekiyoruz. Oyun bu kadar oyuncu açmış. Kevin De Bruyne vermiş. Yani hemen hemen kutuyu yarılamış ama ona rağmen Kevin De Bruyne gelmiş. Luka Modric ve Griezmann gelmemiş maalesef. Kevin De Bruyne ilginç bir oyuncu. 101 olduğu görünüyordu. Birlikte kadroda kontrol ederiz, merak etmeyin. Hemen şöyle güçlerine baktığımızda alçaktan pas, yüksekten pası 86. Farklı mı fulledi acaba? 90'lara diye hatırlıyorum ama kaç oluyor? Lütfen yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Özelliklerinde baktım, çift vuruş gelmemiş durumda. Griezmann'da ve Luka Modric'te çift vuruş var arkadaşlar. Hemen şöyle kontrol edin. Bu arada fulllemiş mi? Ona da bir bakayım. Aa, daha fulllememiş. Fulllemiş mi? Neyse dur bakalım. Tekrardan diğer oyunculara da bakacağım. Şurada gördüğünüz gibi Encourage Star'lar var. 20 top birden açabildiğiniz. Hemen şunu kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada açım yapabiliyorsunuz. Toplam 20 tane top var. De Ligt'ın en yüksek, Salah'ın en yüksek reytingde olduğunu görebiliyoruz burada. Bir geri gelelim. Cristiano Ronaldo da var. Reklamlarında şeyde görmüştüm. Hemen şurada bakıyoruz. Diğer oyunculara baktığımızda burada da Cristiano Ronaldo gördüğünüz gibi. Hatta Cristiano Ronaldo'yu gördüğünüz gibi bulmuş. Bunu da ilk 11'de isterseniz oynatabiliriz. İlk maç yapabiliriz. Bir de daha sonra da Lukaku iki tane santrfor birden gelmiş. Kessia var burada 95 reytingde gördüğünüz gibi. 94'lük Isak var. Bunlar zaten daha önce gelmiş kartlar. Eğer siz bulamadıysanız şimdi tekrardan açıp bulabiliyorsunuz. Aslında aradaki fark bu. Burada herhangi bir değişiklik yok. Yine Lobotkalar falan var. Burada bir değişiklik yok. Aynen La Liga, BBVA var burada. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. Ne yapıyoruz? Bugün kardeşimize sıfırdan bir kadro kuruyoruz. Kadroda hem Cristiano Ronaldo olacak hem de Kevin De Bruyne olacak. Bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Hadi gelin isterseniz kadro kurmaya geçelim. Dostlar kaleciyle başlıyoruz. Kaleci olarak Courtois'ı görüyoruz. Vitor Bae'yi görüyoruz ve Julio Cesar'ı görüyoruz. Şöyle baktığımızda 62 maç oynanmış. 39 maç oynanmış. Courtois ile 47 maç oynanmış. Ben 96 reytingle, hayır bir dakika, daha sonra 1500 like gelirse buradan bir de maç yapma durumumuz olacağı için ben kadroyu bir şey yapmayayım. Hemen şöyle Julio Cesar'a gelelim. En azından düşüşte gelme ihtimali olmasın. Courtois ile yedeklemek istemiyorum. Burada gördüğünüz gibi Kevin De Bruyne var. Oyuncu ayrıntıları dediğimde tamam fulllemiş. Tamam fulllemiş, sıkıntı yok. Şu an 98 101 olacak mı çok merak ediyorum. Kevin De Bruyne takım oyun tarzı seviyesi arttıkça belli olacak. Haberiniz olsun. Peki stoper kısmında kimler var?
Oha, full Showtime kadroyla da çıkabilir miyiz acaba? 3 stoper yapmış. 3 stoperde bakalım Arnold'u bu arada sağda oynatabiliyoruz. Tamam, birazcık heyecan yaptığımın farkındayım. Peki Shaw nerede oynuyor? Hemen şöyle kontrol ettiğimizde sol tarafta oynayabiliyor. Tamam, biz şöyle yapabiliriz rahatlıkla. Şimdi burada Bastoni var. Bu arada ne kadar da oynattıklarına bakalım. 138 maç oynamış. Burada Marquinhos var, çok güzel. Normalde bu Hernandez kartı çok tutuluyor ama bu kardeşimiz oynatmamış. Roberto Carlos var. Roberto Carlos'u da yedeğe alabiliriz. Oynayabiliyor sol tarafta. Birazcık ofansif bir kadroyla sahaya çıkabiliriz. Trippier'e bakıyorum. Trippier sadece bek ve kanat oynayabiliyor. Arnold da olduğu için birbirini yedekleyebilir diye düşünüyorum. Rodri de var gördüğünüz gibi. Tamam, süper. Şimdi ne yapıyorum? Kafada kurdum. Arnold'u gelip buraya koyuyorum ilk önce. Stoper'de Bastoni'yi buraya koyuyorum. Marquinhos var. Marquinhos'u koyuyorum. Dostlar, Shaw'ı stoper olarak da oynatabiliyor muyum? Eyvah, bu biraz sıkıntı. Stoper oynatabileceğim bir adam bulabilirim. Rodri dostu oynayabiliyor. Şöyle bakayım, stoperde oynayabiliyor mu? Yani biri birazcık şeyde kalacak. Trippier oynayamaz tabii ki de. Rodri'yi gelip buraya çekeceğim. Tamam. Yani Shaw birazcık eksik oynasa da bence bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ya. 87 ratingde olsa bence Shaw orada bir şeyler yapabilir. Yani bir şov yapar diye düşünüyorum. Eğer ki gerçekten 1500 like gelirse bunun maçını yapacağım. Dostlar, şu anda sadece ve sadece Showtime'lardan kurmaya çalışıyorum. Ne kadar kurabilirsek normalde daha sonra değiştirebiliriz kadroyu. Sağ kanatta gördüğünüz gibi çok iyi. Kubo'nun OOS pozisyonunda da oynayabiliyor olması çok güzel. Gerçi kardeşimiz çok aşırı şans bulmamış. Bu arada şu anda Kevin De Bruyne şimdiden 99 oldu. Takım oyun tarzı seviyesi şu an sadece 83. 90'a vurdurduğumuzda, 100'e vurdurduğumuzda bir artacaktır, bir bakalım. Trippier'i oynatamayacağız. Trippier keşke stoper oynayabilse ama oynayamıyor maalesef ki. Peki ne yapalım? Yukarı doğru çıktığımızda Bruno Fernandes var. Cristiano Ronaldo, Haaland var. Mbappe var. Çok güzel. Dostlar, Mbappe'yi alacağım. Buraya Haaland'ı alacağım. Bir sol tarafımız ve eksik kaldı. Bir sol tarafımız eksik kaldı. Orada da Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne nerelerde oynayabiliyor bakalım. Orta sahada oynayabiliyor. Bu Kubo'ya bakalım nerede oynayabiliyor. Açık oynayabiliyor. Evet. Mbappe'yi gelip buraya alabiliriz. Onun dışında Kubo'yu tekrardan şöyle bir kontrol edeceğim. Kubo'yu gizli forvetle oynatabiliyoruz. Kubo'yu gelip buraya çekebiliriz dostlar. Onun dışında abi Adriano'lar falan da var ama dur şimdi. İlk önce tamam şeyi kuracağız. Yani Ronaldo'yu falan söz veriyorum, kadroyu alacağım. Ama öncelikle bizim bunlardan bir şey kadro kurmamız lazım. Bruno Fernandes'i aldım. Tamam mı? Şu anda ne oldu? Tamam. Kevin De Bruyne 101 oldu. Arnold 100 oldu. Marquinhos tamam. 90 oldu Shaw. Yani Shaw'ın 90 olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda full Showtime. Sadece kalecimiz eksik kalıyor. Ama Showtime dışı kullanmak. Bu arada bakın bu kadroyu Bu şekilde okeyledik. Hangisini istediğinizi yorumlara yazın, ona göre oynayalım. Şu anda gördüğünüz gibi Showtime ama ben eğer ki burada diğer oyuncuları da dahil edecek olursam ne yaparım ona bakalım. Öncelikle herhalde Haaland'ı buraya çekerim. Şuraya santrfor yaparım. Haaland'ı buraya çektikten sonra herhalde bir Adriano'yu alırım ya da Cristiano Ronaldo'yu alırım dostlar. Hemen şöyle bakalım. Cristiano Ronaldo 96-99 oluyor. Burada Mbappe var. Aslında şöyle yapılabilir. Mbappe'yi buraya alıp sol tarafta birazcık eksiği var mı? Yok, Roberto Carlos'u buraya alırım. 99 olur. Kevin De Bruyne kalır. Bruno Fernandes bana göre orada birazcık zayıf halka kalıyor diye düşünüyorum ben. Oraya mesela Iniesta'yı koyarım. Rodri okey, Arnold okey ama stoper kısmında maalesef ki şey eksik kalacaktır tabii ki de Shaw. Shaw'a baktığımızda hemen şöyle kontrol edelim. Oraya koyabileceğimiz kim var diye. Şu anda Kounde herhalde onun için en alınabilisi oyuncu olarak görünüyor Kounde. Kolektif güç şu anda 1981, yedekleri daha koymadık. Takım oyun tarzı seviyesi de 100 oldu gördüğünüz gibi. Şu anda kaleci 98 en düşük reytingle, 2 tane 99 reyting var. Roberto Carlos ve Kounde. Geri kalan oyunculardan 100 ve 101 olarak, hatta 102 de var. Mbappe ve Haaland olarak. İsterseniz Arnold'la çok böyle arka direğe açarım derseniz bunların yerini de değiştirebilirsiniz. Eğer bütün hepsini koyacaksam kadro olarak bunu bu arada rating olarak daha da yükseltebiliriz. Yani sonu gelip buraya ya da gelip buraya bunu koyabiliriz. Aa pardon, bu oynayamıyordu ama son oynar. Sonu da gelip 100 yapabilirim gördüğünüz gibi. İsterseniz bir diğer oyuncuları da koyalım. Bakalım neler olacak. Şöyle aldım. Kolektif güç kaç olacak? Tabi herhangi bir güç kurmaya kalkmadık ama Karim Benzema da var. O da 100 oluyor rating olarak. Muhammed Salah santrfor kartı. Lionel Messi 96. Bu arada Lionel Messi de kullanılabilir. Değil mi? Ama Lionel Messi Showtime olarak geçmiyor değil mi? Farklı bir kart o. Yani birazcık arkası Showtime'a benziyor ama Showtime'ın Miami'leştirilmiş kartı gibi düşünün. Burada başka bir Messi daha var. Lautaro Martinez var. Kaleciyi çok yedeklemeye gerek yok aslında. Phil Foden var. Ve Bernardo Silva'yı alabilirim ve son olarak merak etmeyin, Ronaldo'cular hemen kızmasın. Cristiano Ronaldo, hatta şöyle sizi kırmayayım. Şöyle en yukarı alıp Joshua Kimmich'i en alta alayım ki üzülmeyin siz. Tamam, şu şekilde. Kadro çok güzel. 3066 kolektif güç oldu bu arada. Gerçekten, ama hani şahsi fikrim şu. Bundansa hemen gelip sol tarafa hani orta açmak açısından Roberto Carlos. Hatta maça şöyle başlayabilirim. Hemen gelirim Cristiano Ronaldo'yu buraya alırım. Mbappe'yi ben hamle oyuncusu olarak kullanırım. İki taraftan orta açabileceğimiz özellikle iki tane orta saha. Bu arada bunların şöyle bir artısı var. Bunları istersek go pozisyonunda da oynatıp en azından hani defanstan topu biraz daha böyle yakın çıkarabilmek için ileri çok fazla ofansif olmaktansa şu dörtlüyü birbiriyle, yani şu dörtlüyü birbirinden çok uzaklaştırmayıp şu iki taraftan da ortalarla hem Cristiano Ronaldo hem de Haaland gibi iki tane pivot forvetle Kafa vurma ihtimalimizi arttırabiliriz. 1500 like'a bu kadroyla bir maç gelir. Eğer isterseniz full showtime'da farklı bir şekilde yine atarım. Yani yeter ki siz kırılmayın kardeşlerim. Ekstradan farklı bir oyun planı var mı? Bir ona da bakacağım. Güç olarak demiş. Tamam, biz 3'teyiz şu an. Az kadro diyor. Bir saniye bir bakabilir miyim ona? Diziliş olarak ilginç bir diziliş varsa onu da kullanabiliriz çünkü. Biz şu anda 3. oyun planındayız. Güçteyiz. 4-1-3-2 var. 4-1-4-1 var mesela. 4-1-4-1'i de kontrol edeyim. Tek forvet şu an bize gelmez çünkü hem Haaland'ımız var hem de Cristiano Ronaldo'muz var. Cristiano Ronaldo yine düşüşte gelir mi bilmiyorum ama Showtime Epic artı Show artı Epic artı demiş. Bakalım. Bu taktik de çok işi. Bu 2 OOS olsa olurdu. Yok abi, bizim taktiğimiz kesinlikle şu 3. oyun planı olan taktik. Buradan rahatlıkla yani bu dizilişte biz her türlü oynarız. Dostlar bir sonraki video yine 16 gibi falan gelir. Duruma göre bakarız. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada birçok kişi hala takip etmediniz diyor. Babacım takip et, ölür müsün be, ne olacak yani? İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan haberdar olun. Hoşçakalın.